Ürünümüzün tuşumuzu buradan ayarlıyoruz. Standartı -18'dir. Şu an çalışmaya başladı. Zaten ses duyuyoruz.
Evet.
Buradan basarak dereceyi isterseniz düşürüyorsunuz ya da yükseltiyorsunuz. Süper 50 içini tam doldurduğunuz ya da kurban bayramlarında 2 ya da 3 çekmeceden fazla doldurmaya başladığınızda süper alıyorsunuz. Bugün diyelim Arife, yarın Kurban Bayramı. Arife gecesinden buna basıyorsunuz. 10-11 gibi, 12 gibi gece.
Hı hı.
Sabaha kadar kalıyor. Sabah etleri doldurduktan sonra üzerinden 3-4 saat geçtikten sonra bunu -18 8'e çekiyoruz. Ben kırmızı et kullanmıyorum, yemiyorum diyorsanız -16'da sebze, meyve ve beyaz et olarak -16'da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama kırmızı et seviyoruz, kullanıyoruz derseniz -18'de -20 arası kullanım sağlıyorsunuz. Buradaki ünlem işareti çok doldurduğunda sarı ya da turuncu yanar. Sıcaklık hisseder içindeki sensörler. Ama sonra bir 6 saat sonra o kapatır kendini. Eğer 6 saat içerisinde standardın dışında kapatmazsa dolabınıza herhangi bir sorun, yani bir arıza var demektir. O yüzden biz servislerimize ulaşıp servis açtırmanız lazım. Ürünle ilgili fişini hiçbir şekilde çekmeyeceksiniz ama burada bir arıza ışığı yaksa bile çekmiyorsunuz.
Hı hı.
Servis geliyor. Yani bizler geliyoruz, ürünün kontrolünü yapıyoruz. Arızasını bulup tespit edip arızasını görüyoruz ya da ürünün değişimine gönderiyoruz.
Tamam. Eksi 22 ve 24.
Daha da yüksek derecelerde.
Evet ama hani ne zaman açılmasını önerirsiniz?
İsterseniz onlar şey değil.
Yazın çok sıcak oluyor ya mesela.
İlla ama bu derin dondurucu.
Hı hı.
Buzdolabı değil. Derin dondurucuda -18'e 20 kullanan çoğunluk kesin. Ama 22-24'lerde kullanan çok az insan var.
Tamam. Tamam.
Standarttan kullanım kitapçığı en alttadır efendim. En alttan da kendinize yardımcı olabilirsiniz. Şu çekmecenin içindedir şurada.
Tamam.
Kullanım kitapçığı da burada. Buradan da kendinize yardımcı olabilirsiniz.
Tamam. Herhangi bir kırık, çatlak yok değil mi?
Şu an herhangi bir şey yok. Çekmece 2 tane.
İsterseniz siz de bakın.
Görmüş olduğunuz gibi camdır zaten.
Aa, çekmece onlar.
Camdır. Bunlar da çekmece olarak görmüş olduğunuz gibi.
Tamam.
Fişini çekeceğim. Ondan sonra şu kapakları açıp şu an sıcak içerisi.
Şimdi kırmızı yanmasının sebebi ne demiştiniz?
Sensörler algıladı. Diyor ki şu anda içerisi sıcak diyor.
Hı hı.
Soğuttuğu zaman o sönecek.
Tamam.
Yani bu sönmeyip devam ederse bir arıza var demektir.
Tamam.
5-6 saat içerisinde sönmezse bir arıza var demektir.
O zaman ben bunun fişini şimdi çekmeyeyim mi?
Çok çekin, kullanacağınız zaman takın.
Kullanacağım zaman tabii.
Bunun bantları sökebilirsiniz. Bu şekil.
Hı hı.
Zaten sökmüş kalmadı.